M H P Akçakoca İlçe Başkanı Mustafa Özensel, gerek parti içi gerekse AK Parti ile yaşanan sorunlar yüzünden görevinden istifa etti. Özensel'in yaptığı sert istifa açıklaması şöyle. Yaklaşık dört yıldır yapmış olduğum M H P Akçakoca İlçe Başkanlığı görevimi bugün itibariyle bırakıyorum. Maalesef özellikle son zamanlarda bölgemizde siyaset iyice çamura batmış durumdadır. Görevdeyken bana gelen herkese siyasi ayrım yapmadan elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırken görmüş olduğum aksaklıkları ve yanlışlıkları gerekli mercilere her zaman zamanında bildirmekten de çekinmedim. Hak, hukuk, adalet ve vicdan kavramlarının nasırlaştığı yerde görev yapamıyorsanız, dikkate alınmıyorsanız ve etkisizleştirilmeye çalışıyorsanız daha fazla durmanın memlekete ve topluma faydalı olamamaktan başka bir anlamı olmadığını düşündüğümden dolayı ve bundan yaklaşık iki ay önce M H P Genel Merkezi'nden affımı istemiş olmama ve hala daha bir cevap gelmemesinden dolayı parti M H P değil ama bu aziz göreve layık olan ülkücü hareketin içerisinde başka bir dava arkadaşımın gelmesi temennisiyle görevimi bırakıyorum. Görev sürem içinde elimden gelen her şeyi layıkıyla yapmaya çalıştım. İçim rahat, vicdanım rahat ve kimseye veremeyeceğim bir hesabım da yok. Bana hakları geçen, yanımda olan, destek olan herkesten Allah razı olsun. Bundan sonra hiçbir siyasi polemik konusu olmak, kimseyle polemiğe girmek istemiyorum. Görevde olan bu kutsal davaya baş koymuş, tek derdi vatan millet olan ülkücülere Allah kolaylık versin, yar ve yardımcısı olsun şeklinde oldu.